Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Kasım 2023 sonu itibariyle katılımcı sayısı 8 milyon 583 bini aşmış, Gönüllü Bireysel Emeklilik Sistemi'nde, BES toplam fon büyüklüğü 671 milyar liranın üstüne ulaşmıştır. Katılımcı sayısının 7 milyon 274 bine ulaştığı Otomatik Katılım Sistemi'nde, OKS ise fon büyüklüğü 50,5 milyar lira seviyesine gelmiştir.
Böylece sistemde
Toplam katılımcı sayısı OKS dahil 15 milyon 857 bin kişiyi aşarken, toplam fon büyüklüğü de OKS ve devlet katkısı dahil 722 milyar liraya ulaşmıştır, dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye Sigorta Birliği'nin sigortacılık sektörünün 100. yılını ve bireysel emeklilik sisteminin BES 20. yılını kutladığı programa katıldı. Programda konuşan Yılmaz, sigorta sektörünün işletmelerin yatırımlarını hayata geçirme aşamasına katkı sağladığını belirtti. Yılmaz, Türkiye sigortacılık sektörü bugün ekonomide biriken fonları, para ve sermaye piyasalarına yönlendirerek ülkemizde finansal piyasaların gelişmesine, ekonominin büyümesine ve istihdamın artmasına destek olmaktadır. Yine ticari hayatın kesintisiz devam etmesine yardımcı olmakta ve işletmelerin planladıkları yatırımları hayata geçirebilmesine imkan vermektedir.
büyük ve güçlü
Türkiye yolculuğundaki önemli birçok projemizin arkasında güven unsuru olan sigorta sektörü, ülke milli gelirinin artmasında ve hedeflere ulaşılmasında büyük katkılar sağlamaktadır, ifadelerini kullandı. Sigorta sektörü yüksek sorumluluk bilinciyle kötü günde ülkemizin ve vatandaşlarımızın yanında. Yılmaz, istikrarlı bir şekilde büyümesini sürdüren ve aktif büyüklüğü 1,2 trilyon lira seviyesini aşan sigortacılık ve özel emeklilik sektörümüzün finansal sistem içindeki ağırlığı her geçen gün artmaya devam etmektedir. Sigorta, reasürans ve emeklilik şirketlerinin aktiflerinin toplam finansal piyasalar içindeki payı, 2023 yılı ilk 9 ay sonunda %5 seviyelerine ulaşmıştır. Sigorta sektörümüz, gayri safi yurt içi hasılanın 24 katına tekabül etmektedir. Öte yandan bugün dünyada birçok ülkeye örnek olan, ülkemiz tarım ve hayvancılığının gelişimi için kurduğumuz sigorta havuzu TARSİM'in yanı sıra deprem ve doğal afetler sonrası yaşanan ekonomik kayıpların önüne geçmeyi amaçlayan DASK gibi kuruluşlarımız, ülkemizde sigortacılığın gelişmişlik göstergeleridir. Sigorta sektörü yüksek sorumluluk bilinciyle kötü günde ülkemizin ve vatandaşlarımızın yanında olduğunu tüm kamuoyuna büyük bir başarıyla gösterdi ve göstermeye de devam ediyor. Bunu Cumhuriyet tarihimizin en büyük felaketlerinden biri olan depremlerde bir kez daha gördük. Sigorta sektörümüz asrın felaketinde üzerine düşen görevi yerine getirmiştir. Bunların yanı sıra son 3 yıllık dönemde sektörün regülatör kurumu SEDDK'nın faaliyete geçmesi, Türk Reasürans, Özel Riskler Merkezi ve Türk Katılım Reasürans gibi yeni yapıların hayat bulmasıyla sektör boyut atlamaya devam etmektedir, dedi.
BES'te toplam fon büyüklüğü 671 milyar liranın üstüne ulaştı, OKS ile bu rakam 722 milyar lira.
2022 yılı başında
Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısının %25'ten %30'a çıkarıldığını hatırlatan Yılmaz, Kasım 2023 sonu itibariyle katılımcı sayısı 8 milyon 583 bini aşmış, gönüllü bireysel emeklilik sisteminde, BES toplam fon büyüklüğü 671 milyar liranın üstüne ulaşmıştır. Katılımcı sayısının 7 milyon 274 bine ulaştığı otomatik katılım sisteminde, OKS ise fon büyüklüğü 50,5 milyar lira seviyesine gelmiştir.
Böylece sistemde
Toplam katılımcı sayısı OKS dahil 15 milyon 857 bin kişiyi aşarken, toplam fon büyüklüğü de OKS ve devlet katkısı dahil 722 milyar liraya ulaşmıştır, şeklinde konuştu. Tamamlayıcı emeklilik sistemini 2024'ün son çeyreğinde el birliği ile hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, sistemin daha da iyi noktalara ulaşması yönünde 2024 ila 2026 dönemini kapsayan orta vadeli programda OVP emeklilik sistemimize ilişkin yol haritamızı belirledik.
Özellikle ikinci
Basamak emeklilik sisteminin kurulmasını önem.